Arkadaşlar merhaba. Size şimdi biraz önce kovandan aldığım bir erkek arı larvası olan bir petekten parça çıkarttım. Burada erkek arı larvaları var. Fakat bizim baş belası varroa dediğimiz asalak yaratıklar bu özellikle erkek arı larvalarına kapanmadan önce giriyor ve burada bunlarla beraber büyüyor. Bakın şimdi açıyorum. Erkek arı larvalarının seçmelerinin nedeni bunlar daha büyük olduğu için burada daha çok besin tüketiyorlar. Bakın. Bu çıkmak üzere olan bir erkek arı. Şurada larva da şurada. Bunu şuraya koyayım. Larva şurada. Tam bıçağın ucuna bakın. Bakın oynuyor. Çıkarttım. Şurada. Masanın üstüne koyuyorum. Burada. Gördüğünüz gibi. Böyle baş belası bir şey. Bu da erkek arı larvası. Bakın. Arıcı arkadaşlar da dikkat etsin buna. Çok dayanıklı. Bakın bu da burada. Gördünüz mü? Bıçağın ucuna bakın. Oynuyor. Çok sert bir kabuğu var. Çok dayanıklı. Bu bütün arıcıların baş belası. Toplu bir mücadele edilmiş olsa çocuk felci gibi kökü kazanacak ama köyde, sağda solda, kırsalda arıları olan işte vatandaşlarımız hep beraber mücadele yapılamadığı için oradan aynı çiçekleri konduğu için arılar bize geçiyor. Böyle uğraşıyoruz. Bakın bakın tam şurada. Böyle. Ölene kadar zaten bu kovanı bitiriyor. Bununla ticari amaçlı bal üreten kişiler kimyasal ilaçlarla mücadele ediyorlar. Bakın burada. Ama balda kalıntım yapan ilaçlar kullanıyorlar maalesef. Bakın burada. Hepinize